Buldum. Her, her insanın hayal ettiği yer A milli takımdı. Ve bu şansı ben buldum. Ve çok mutluyum burada olduğum için.
Bu tercihte Fatih Terim'in ne denli önemli bir payı oldu?
Ya ligde zaten çok iyi bir hoca olduğunu gösterdi zaten. Ben de onu çok beğeniyorum. Hem Şampiyonlar Ligi'nde oynadı ve kalitesini de gösterdi. Oyunculara nasıl, nasıl iyi olduğunu da gösteriyor. Ee, bağlantıları çok iyi oyuncular. Sık sık konuşuyor. Ve o yüzden ben onunla her zaman oynamak istemiştim ve hayalim oydu zaten Fatih Hoca'da sahada e, oynamak ve bu şans bana geldi ve çok mutluyum.
Hakan, baskı dedin. Nasıl bir baskı oldu Alman Federasyonu'nda?
Şimdi her zaman antrenmana geldiğimde seyirciler bana hep geldi. Ee, Alman Almanya için oyna, Almanya için oyna dedi. Sonra soyunma odasına girdiğimde Alman U yirmi bir takımın hocası oradaydı. Hep benimle konuşuyordu. Sonra benim hocam biraz benimle çok konuştu, ısrar etti. Ama U on altı ve U on yediden beri ben milli takım için oynuyorum. O yüzden de ben burada çok kendimi iyi hissediyorum ve hiç Almanya milli takımında oynamak istemediğim için buraya, buraya ben kararımı verdim ve buraya tercih ettim. İnşallah tabii ki buraya geldiğimde de Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edeceğim.
Ee, uzun vadede düşüncen, gelecekteki düşüncen ne olacak? Formayı giyebileceğine inanıyor musun sürekli?
Kendime güvendiğim için ben buraya geldim. Kendime güvenmeseydim daha çok ara isterdim ama kendime çok güveniyorum. Ligde de zaten performansım çok şükür iyi gidiyor. Geçen hafta gol attım, iki gol attım ve bu gollerle buraya geldim. Kendime çok güvendiğim için burada da o performansı burada göstermek istiyorum.
Peki milli takımda nasıl bir atmosfer buldun? Beklediğin ortamı buldun mu yoksa e, genelde mesela e, Almanya'da işte ya da e, dış ülkelerde yetişen ve milli takımımızı tercih eden oyuncular biraz adaptasyon e, sürecinde zorlanabiliyor. Sen bu süreçte neler yaşadın?
Ee, Almanya milli takımım için oynadığımda çok e, disiplinler. E, her zaman oyuncular birbirlerine hemen muhatap olmuyor. Buraya geldiğimde çok farklı şeyler gördüm. Beni hemen yanına aldı oyuncular. Sağ olsunlar abimler. Hemen takıma sığındım. Ee, o benim için çok önemli. Her oyuncu için bir takımda arkadaşlık ve abilik çok önemlidir. Çünkü kendini o zaman rahat hisseder, iyi hisseder ve olduktan sonra zaten gerisi gelir.
Hakan, e, her futbolcunun küçük yaşlarda örnek aldığı futbolcular vardır. Senin örnek aldığın futbolcu ya da futbolcular kimdi? Bu kadroda onlardan kimse var mı?
Tabii ki var. Bunu ben her zaman söyledim, röportajda da söyledim. Ben orta saha oyuncu olduğum için çok en çok beğendiğim oyuncu Nuri abi ve Selçuk abim. Ee, zaten antrenmanlarda da onlardan teker teker görerek bir şeyler daha katıyorum ve öğreniyorum. İnşallah onlarla da ileride iyi vakitler ve iyi güzel zamanlar geçireceğim.
Hakan, e, Türk milli takımını seçtin. Peki bir gün e, Süper Lig'de forma giymeyi düşünür müsün?
Şimdiki hedefim tabii ki Bundesliga'da kendimi daha çok oyuna vermek, daha çok pozisyonda olmak ve oynamak istiyorum. Hedefim her zaman İspanya'ydı benim, Almanya Ligi'nden sonra.
Ama nasip kısmet her şey olabilir futbolda. Ee, zor bir karar. Tabii ki Süper Lig çok iyi bir lig. Ee, gittikçe daha çok gelişiyor gördüğüm kadarıyla. Her zaman Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynayan Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş da daha katılıyor. Ama benim amacım şimdilik Bundesliga'dan sonra İspanya.
Hakan, peki kimlerle görüştün milli takım seçmeden önce? Mesela Mesut Özil'le görüş alışverişi yaptın mı? O Alman milli takımını seçmişti.
Benim buraya gelmemin sebebi Abdullah Ercan ve Erdal Keser. Onlar beni çok istemişti milli takıma gençken U on altı ve U on yedi milli takımda. Onların sayesinde ben buradayım. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Onların çok emeği var buraya benim gelmem için. Ve Mesut abiyle daha karşılaşamadım. Kendisini insan olarak daha tanımıyorum ama sadece duyduğum kadarıyla çok iyi bir insan. Kız arkadaşı da bizim oradan geliyor. Çok şeyler de duyuyorum. Ee, onun için tabii ki e, çok iyi bir fırsat Arsenal'a gitti. Ona buradan başarılar dilemek istiyorum. İnşallah onun gibi bir yerlere gelebilirim.